Kıtalar arası füze atan, normal Tomahawk falan gibi değil yani, normal balistik füze atan bir destroyer, çok pahalı. Kendisine göre işte hayalete yakın stealth dedikleri kısmen, yani radar görünürlüğü düşük. Motor teknolojisi, elektrik sistemleri falan çok farklı bir gemi. Ama en önemlisi dediğim gibi çok farklı füze sistemleri atıyor. Çok pahalı bir gemi. Bunu Arleigh Burke'lerin yerine yapacaklardı. Arleigh Burke sınıfı destroyer yerine, ama çok pahalı olduğu için biraz vazgeçtiler. Tekrar Arleigh Burke'e, hatta arada Fırkateyn korvet denemeleri var. Yani prototipleri var, öyle söyleyelim ama pek sevmediler. Bu da pahalı geldi. Şu andaki konseptleri Arleigh Burke'ün Flight 3 dedikleri, yani en son teknoloji AESA radarlı olan versiyonlarını yaparak gelecekteki muharebeye yakın zaman için en azından böyle hazırlanıyorlar. Siz böyle bir gemiyi nasıl buluyorsunuz? Çok pahalı, mühimmatının pahalı. Hatta mühimmat da değiştirecekler yani, çok pahalı. Nasıl buluyorsunuz? Yani teknoloji ilerledi ama benim aklıma şu geliyor. Az sayıda yapılabilen, yüksek teknolojide idamesi zor, lojistiği zor. Beni İkinci Dünya Savaşı'ndaki Alman sistemine doğru böyle aklıma getiren bir çalışma olarak değerlendirdim. Sizin yorumlarınızı alalım.
Evet. Aynı tanklarda olduğu gibi Tiger'larla T-34'lerin savaşı gibi. Yüksek teknoloji mi, sayı üstünlüğü mü? Burada da Amerikalılar 3 tane ürettiler. Ondan sonra vazgeçtiler. Çünkü hem çok pahalı, aynı zamanda büyük gecikmeler oldu projelerde.
Vazgeçtim.
Yani radar görünmezliğini, radar kesitini azaltmak için bu gemileri yaptılar. Fakat baktılar ki hem maliyet olarak, etkinlik olarak asıl amacına ulaşması çok zor. Yani bunun bir flotilla oluşması için 8 gemi, 4'er gemilik 2 tane flotilladan oluşan bir filo oluşması için çok büyük paralar ve zaman gerekiyor. Amerika'nın da bu kadar Çin'le karşı karşıya gelmesindeki zaman daraldığı için bundan vazgeçtiler. Gemi görüntü olarak radar kesiti çok az, çok süratli, iyi bir gemi, teknolojisi yüksek bir gemi ama bundan vazgeçtiler. Bir sonraki konsept Constellation güdümlü mermi kruvazöründen de vazgeçtiler. Çünkü o da çok uzun sürdü, o da çok gecikti. Daha basit, daha kolay monte edilebilen yeni tip fırkateynleri için düşünmeye başladılar. Ve bunun da sayısını süratle arttırmayı istiyorlar. Yani bu gemilerin projesi aşağı yukarı sadece planlaması 7-8 yıl sürdü. İnşası da bir aşağı yukarı 5-6 yıl sürdü. Dolayısıyla 3 tane yapılmasıyla 10-15 yılda 3 tane gemi yeterli olmadı. Bunların çok daha sayısının fazla, fazla şekilde arttırması için teknolojisi biraz daha düşük ama sayısı fazla, üzerinde güdüm mermi taşıyan, top taşıyan gemilere geçişe başladılar. Bunlar bu şekilde kaldı. Radar kesiti göstermesin diye üzerindeki toplar da Bu şekilde görüldüğü gibi kaplanmış hemen hemen her tarafı. Hiç radara görünmesi bir çıkıntısı vesairesi yok. Uzun süre bu kesit hesaplanmış ve yapılmış. Evet, görünmezliği çok yüksek ama çok yüksek maliyetli ve aynı zamanda da sayısı az. Dolayısıyla Çin bunun tersine tip 52'lerle 55'leri yapıyor bu fırkateynleri ve çok sayıda yapıyor. Dolayısıyla bu 3 gemiyle 4 gemiyle karşısındaki 30-35 gemiyle mücadele etmesi, başarılı olması çok zor. Bir bundan vazgeçtiler. Bir de artık bence Amerika Birleşik Devletleri uçak gemisi konseptinin de çok başarılı olmadığını gördü. Neden? Çünkü Çinlilerin ve Rusların yapmış olduğu son dönemdeki hipersonik füzeler, bu Oreşnikler efendim ve buna benzerleri, aynı şekilde Çinlilerin de yaptığı hipersonik füzeler çok süratli, çok seri, çok yüksek miktarda üretiyorlar ve binlerce kilometreden atabiliyorlar. Amerikan uçak gemisi konsepti nedir? En az 1000 milinde sürekli emniyetli, güvenlikli olmak. Ama bunun çok ötesinden atılan çok sayıda güdümlü mermi, çok sayıda hipersonik füze doygunluğa ulaştırıp uçak savar sistemini ve güdümlü mermi sistemini uçak gemisi konseptlerini başarısızlığa uğratabilir.
Evet.
Dolayısıyla yeni çıkan bu hipersonik füze tehdidine karşı Amerikalılar çok süratli seri gemiler yapıp bunları karşılayacak hava savunma gemilerinin sayılarını arttırıp filolarını bunları katmayı düşünüyor. Bu resimde görünen Zumwalt sınıfı dolayısıyla o yüzden pahalılığı nedeniyle rafa kaldırıldı. Mevcut olanlar kullanılıyor. Bunların ekonomik ömrü bittiği zaman yenileri yapılmayacak. Daha ucuz, daha basit güdümlü mermi kruvazörlerine geçiyorlar. Arleigh Burke'e benzeyen, onlar gibi konsepti tutmuş. Hatta bir kısmını da konserve ayırmışlardı, faal olarak kenarda tutuyorlardı. Gerginlik döneminde bunları da süratle faal hale getirebileceklerini değerlendiriyoruz. Yaklaşık 20 küsür tane de tersanelerde bunları dondurmuş şekilde, konserve edilmiş şekilde hazır bekletiyorlar. Çok kısa bir sürede bunları devreye alabilirler.
Evet.
Donatıp personelle teçhiz ettikten sonra görev gruplarında kullanabilirler.
Evet.
Ama artık Amerika'nın bu kadar pahalı silahlara gitme lüksü kalmadı. Tersanelerinde süratli gemi sayısını arttırması gerekiyor. Çünkü Çinliler demin de arz ettiğim gibi sayı olarak Amerikalıların bir ürettiğine 5 ile karşılık verip 5 katı fazla üretiyor ve gemi sayılarını hem nitelik hem nicelik olarak arttırmaya başladı.
Evet.
Tabii olay sadece bu gemilerin yapımlarında da bitmiyor. Bir önemli şey daha var, lojistik filolar. Lojistik filolar da çok önemli. Yani bu fırkateynlerin, bu güdümlü mermi kruvazörlerinin, yakıtlarının, cephanelerinin, sularının ve tüm lojistik ihtiyaçlarını karşılamak üzere lojistik nakliyat gemilerinin de olması lazım büyük sayıda.
Ve bu sayıları da Amerika Birleşik Devletleri sağlamakta zorlanıyor şu an. Yani lojistik filosunu süratle geliştirmeye çalışıyor. Çünkü bu gönderdiğiniz bu gemiler üzerindeki mevcut güdüm mermileri attıktan sonra, topları attıktan sonra, yiyeceğini kullandıktan sonra ya bir limana gidecek ikmal yapacak ya da denizdeyken denizde ikmal yapacak. Denizde akaryakıt nakli yapacak. Denizde silah ve cephanesinin süratle doldurulmasını sağlayacak, yenilerini isteyecek. Dolayısıyla bunun için bunlara ulaştıracak büyük bir lojistik filo ihtiyaç var.